İlk Eren herkese selamlar arkadaşlar. Takşak Tak'ta çok güzel videomuza karşınızdayım. Evet, bugün size arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars'ta yeni bir mücadele geldi. Mücadelemize bakacak olursunuz gençler, YUKİ Kit kostüm mücadelesi adına bir mücadele. iki gün sürecek arkadaşlar ve üç tane yenilgimiz var görmüş olduğunuz gibi. Aşamalarımızı görüyorsunuz, ödüllerimizi görüyorsunuz ve mücadele ödülümüze şöyle görmüş olduğunuz gibi YUKİ Kit kostümünü veriyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Her neyse gençler, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak açmayı unutmayın. Bu videoda sizlerden şöyle gençler bir on dört like bekliyorum. Eğer on dört like gelirse çok sevinirim. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi mücadelemize geçtik. Hızlı bir şekilde şöyle başladık baba savaş topumuzla. Ee, hemen hızlı bir şekilde baba topu aldım şu anda. Yavaş yavaş gideceğim derken Edgar üstüme atladı. Hocam ne oluyor? Bir saniye sakin. Hemen hızlı abi, hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Siz de bu sırada gençler kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi derken ilk golümüzü atıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şuradan ben de Chester'a gönderiyorum. Belki gol atarız diye ümit ettim. Şöyle gençler gönderiyoruz derken zaten attık baba, çok güzeldi maç. Ve şimdi gençler bir tane star hediyesi açılmazı bir şekilde Süper Ender ve ma- maalesef gençler Süper Ender geldi. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi mücadelemizi tamamladık. Gerçekten çok güzel mücadeleydi. Evet, ilk başta bir tane altın zafer ödülümüzü alıyoruz arkadaşlar. yüz mücevherimizi ve diyor ki gençler tebrikler, YUKİ Kit kostüm mücadelesi bitti, sen kazandın falan filan. Hemen kostümümüze yapıştırıyoruz. Gerçekten çok güzel bir kostüm baba. Hemen şimdi seç diyelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kostümümüz bu şekilde hızlı bir şekilde güzel bir şekilde almış olduk abi. Sizler neredesiniz? Sizler bitirdiniz mi yoksa daha yeni mi başladınız? Yoksa yapıyor musunuz falan filan, onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.